Yardımcı Öğretmen kanalından herkese merhaba. Yeni bir video ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. Sevgili öğrenciler, bugünkü ders videomuzda sizlerle birlikte beşinci sınıflar fen bilgisi biyoçeşitlilik konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. altıncı ünitenin ilk konusu oluyor arkadaşlar. Oldukça önemli ve güzel bir konu arkadaşlar. Bunu iyi bir şekilde bilmenizi size tavsiye ediyorum. Kolay da bir konu. Ben içeriğini oldukça detaylı ve güzel hazırladık arkadaşlar. Dolayısıyla bu içeriği okuduktan sonra gayet iyi bir şekilde soruları çözeceğinizi düşünüyoruz. Aynı zamanda şu hatırlatmayı yapayım. Bu içerikler, şu anki videodaki içeriklerin hepsi yardımcı öğretmen nokta com sayfasından indirip kendiniz de dosyalayabilir, çalışabilir veya görsel olarak telefonunuzdan indirip kendiniz okuyarak da tekrar edebilirsiniz. Hemen ben sözü daha fazla uzatmadan biyoçeşitlilik konusunu anlatmaya başlıyorum sevgili öğrenciler. Ne demek biyoçeşitlilik? Önce ona bir bakalım arkadaşlar. Biyoçeşitlilik bir bölgede, yani o bölgede yaşayan ekosistem, ekolojik sistem, canlı yaşamı bulunan bitki ve hayvan türlerinin sayı ve çeşitliliğine biyoçeşitlilik deniyormuş. Yani bir bölgede yaşayan canlıların sayı ve çeşitli olmasına sayı bakımından ve çeşitli bakımından biyoçeşitlilik deniyormuş arkadaşlar. Biyoçeşitlilik bölgeler yani ekosistemler arasında farklılık gösterebilir. Nasıl farklılık gösterebilir? Arkadaşlar size sorayım. Ormanda mı daha çok çeşitlilik vardır? Yani bitkiler, böcekler, ondan sonra başka başka hayvanlar. Yoksa çölde mi daha fazla biyoçeşitlilik vardır? Sayı bakımından da çeşitlilik bakımından da arkadaşlar ormandaki biyoçeşitlilik çöldeki biyoçeşitlilikten daha zengindir sevgili öğrenciler. Dolayısıyla biyoçeşitlilik bölgeler arasında farklılık gösterebilir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Biyoçeşitliliğin ne demek olduğunu ve bu tanımı unutmayın. Bu ikisi çokça karşınıza çıkacaktır. Öte yandan bir bölgenin biyoçeşitlilik yönünden zengin olması ülkenin ekonomik, kültürel ve turistik yönden gelişmesine katkı sağlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size. Hayvanları görmeye gelen olabilir veya canlıların yaşamında alakalı olarak ciddi anlamda turistik faaliyet de olabilir. Kültürel anlamda da oldukça güzel bir şeydir arkadaşlar biyoçeşitliliğin fazla olması. Dolayısıyla bir ülkenin biyoçeşitliliği fazlaysa oradaki yaşam alanı da oldukça iyidir diyebiliriz. Dolayısıyla bizim ülkemizin de biyoçeşitlilik bakımından oldukça zengin bir ülkedir. Ülkemizin kıymetini bilelim ve biyoçeşitliliğimizin azalmaması için gayret gösterelim sevgili öğrenciler. İlerleyen sayfalarda göstereceğim arkadaşlar. Önemli yapılması gereken konular var bu konuda. Hemen şimdi diğer sayfamıza geçerek konumuzu anlatmaya devam ediyorum sevgili öğrenciler.
Biyoçeşitliliğimizi tehdit eden faktörler, yani işte hayvanların neslinin tükenmesine engel olan veya bitkilerin yaşamını tehlikeye sokan ne gibi faktörler var? Hemen bakalım. Arkadaşlar biz bunu ikiye ayırıyoruz. Doğal kaynaklı bozulmalar ve insan kaynaklı bozulmalar. Arkadaşlar doğal kaynaklı deyince mesela bir yerde sel olduğunda oradaki canlı yaşamı, bitkilerin altında yaşayan böcekler dolayısıyla ölecektir ve onların neslinin tükenme tehlikesi altına girmesi demektir. Aynı şekilde depremler de ve çığlar da aynı şekilde arkadaşlar canlı yaşamını tehdit eden doğal kaynaklı bozulmalardır. Peki insan kaynaklı bozulmalara bakalım. Esas önemli olan kısım burası arkadaşlar. Bizler doğaya ciddi anlamda, biyoçeşitliliğe ciddi anlamda zarar veriyoruz. Neler yaparak zarar veriyoruz? Hemen şimdi onlara bakalım. Birincisi hızlı nüfus artışı. Dolayısıyla doğal yaşamı daralttığımız için etki ediyor. Kısaca bahsedeyim hepsinden. Kontrolsüz avlanma. Arkadaşlar bir canlıdan çokça avlanması demek, dolayısıyla o canlının neslinin tükenmesi anlamına geliyor. Dolayısıyla kontrolsüz avlanma da yasaktır. Özellikle üreme e, çağlarında hayvanların avlanması yasaklanıyor. Bu avlanmanın engellenmesi anlamında ciddi anlamda çalışmalarda yapılması gerekmekte arkadaşlar. Çarpık kentleşme, çevre kirliliği arkadaşlar en önemlilerinden bir tanesi budur. Orman yangınları, ormanlar canlıların evidir arkadaşlar. Hayvanların, bitkilerin evleridir. Dolayısıyla ormanların yanması demek e, biyoçeşitliliğin azalma tehlikesi altına girmesi demektir. Aşırı otlatma. Arkadaşlar bitkileri çok otlatırsak hayvanlara, dolayısıyla o bitkilerde tükenme tehlikesi altına girebilir. Kendini yenileyemez. Küresel ısınma. Arkadaşlar kutuplarda yaşayan kutup ayıları veya işte güney kısımda yaşayan penguenler, dolayısıyla küresel ısınma olduğu için buzullar eriyecektir ve yaşam alanları tehdit, tehdit altında olduğu için de e, kendileri ne yazık ki nesli tükenme altına girecektir. Dolayısıyla küresel ısınmada biyoçeşitliliği etkiler. Sulak alanların kurutulması, suda yaşayan hayvanlar için bir tehdittir. Doğal yaşam alanlarının tahrip edilmesi, yani ormanların kesilmesi veya işte oradaki yaşam alanı ile alakalı neresi ise oradaki o canlının doğal yaşam alanı tahrip edilirse, bozulursa o canlı da yaşayamaz duruma gelir ve dolayısıyla nesli de tükenir. Biyoçeşitlilik de bu yüzden azalır. Peki arkadaşlar burada çok önemli bir uyarımız var. Hemen ona bakalım.
Çevreyi en fazla kirleten canlı biziz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi insan kaynaklı bozulmalar ne kadar çok fazla. Dolayısıyla bizim yapmamız gerekenler oldukça fazla. Peki ne yapmamız lazım? Bunun için çevreye duyarlı nesiller olmalı ve yetiştirmeliyiz arkadaşlar. Şimdi bizler öğretmen olarak size doğruyu iyi öğretmek zorundayız. Dolayısıyla çevrenize zarar vermeyin arkadaşlar. Çevrenizi temiz tutun. Bu noktada gayret gösterin. Sadece kendinizin çevreyi temiz tutması önemli değil. Çevrenize de bu güzellikleri, bu doğruları anlatarak uygulayın. Çevrenizde yanlış yapan varsa uygun bir dille uyarmasını da bilin sevgili öğrenciler. Çünkü bu dünya hepimizin, evimize nasıl çöp atmıyorsak çevremize de çöp atmamalıyız ve çevremizi kirletmemeliyiz sevgili öğrenciler. Bu uyarıları yaptıktan sonra hemen hızlıca konumuzu işlemeye devam ediyorum. Peki arkadaşlar, şimdi ben size dedim ki biyoçeşitlilik önemli. Peki biyoçeşitlilik de önemli de nesli tükenen canlılar var mı geçmişten günümüze kadar? Bu kadar olumsuzluğa rağmen hala bütün canlılar yaşıyor mu? Hayır arkadaşlar, nesli tükenen hayvanlar var. Onlara bir bakacağız. Bir de tükenme tehlikesi altında olan canlılar var. Onlara bakacağız. Sınavda veya testlerde bol bol karşınıza çıkacak bu hayvanlar. Dolayısıyla bu hayvanları öğrenmenizde fayda var. Hemen birlikte inceleyelim arkadaşlar. Nesli tükenen canlılar. Dünya genelinde arkadaşlar mamutlar vardı. Fillerin atası olarak da söylenir genelde. Benzedikleri için daima ondan dolayı söyleniyor. Dinozorları zaten hepimiz biliyoruz ama tabii ki günümüzde yaşamadıkları için nesli tükenen canlılar olarak biliyoruz. Moa kuşu, deve kuşuna çok benziyor arkadaşlar. Bunların resimlerini internetten bakarak öğrenebilirsiniz. Tasmanya kaplanı da yine dünyada nesli tükenen hayvanlardan bazıları diyebiliriz arkadaşlar. Daha birçok nesli tükenen hayvan vardır. Bunlar sadece en çok bilinenleri diyebiliriz sevgili öğrenciler. Peki ülkemizde hangi hayvanların nesli tükenmiş? Bizim ülkemizde daha önceleri hangi hayvanlar yaşıyormuş ve şu anda yaşamıyor? Hemen bakalım. Asya fili arkadaşlar, gördüğünüz gibi Anadolu'da bile filler vardı. Çok eski zamanlarda ama ne yazık ki onların yaşam alanı tahrip edildiği için, burada çok fazla insan yaşamaya başladığı için, örnek veriyorum bundan iki bin yıl önce belki de Türkiye'de yaşayan insan sayısı iki bin, beş bin, on bin iken şimdi seksen beş milyon, doksan milyona yakın bir nüfus yaşıyor. Dolayısıyla doğal yaşam alanları tahrip edilmiş oluyor. O yüzden bu e, hayvanların da nesli tükeniyor. Anadolu leoparı, Kafkas öküzü, kunduz ve Anadolu kaplanı ülkemizde nesli tükenmiş olan hayvanlar arasında. Peki nesli tükenme tehlikesi olan canlılara bakalım. Dünyada ne gibi hayvanlar var? En çoğunu bildiğimiz ve televizyonlarda çokça çıktığı için pandayı hepimiz biliyoruz. Artık e, ciddi anlamda çalışmalar yapıldığı için pandaların nesli tükenme tehlikesi altından çıkmak üzere arkadaşlar. Oldukça koruma altına alındı.
Pandalar neden nesli tükenme altındaydı? Aşırı avlandıkları için arkadaşlar. Kürkleri çok değerli olduğu için, özellikle de e, uzak doğu bölgesinde yaşayan bir hayvan ve kürkleri çok değerli olduğu için insanlar onları bilinçsizce avlıyorlardı. Dolayısıyla nesli tükenme tehlikesi altına girmişti. Peki bunun gibi hangi hayvanlar var? Bengal kaplanı, kutup ayısı, Afrika fili. Bunların da arkadaşlar dişleri çok kuvvet, e, iyi olduğu için, değerli olduğu için fillerin dişleri. O yüzden maalesef çok kötü bir şekilde avlıyorlar ve şu anda ciddi anlamda bunlarla alakalı da çalışma yapılıyor. Yeşim bitkisi, Likya orkidesi ve Rafflesia çiçeği de bitki olarak nesli tükenme tehlikesi olan canlılar grubuna giriyor. Peki ülkemizde nasıl durum? Ona bakalım. Kelaynak arkadaşlar çokça vardı ama şimdi artık ne yazık ki maalesef çok az. Hatta nesli tükenme tehlikesi altında olan en büyük hayvanlardan bir tanesi. Akdeniz foku, deniz kaplumbağası, alaca baykuş, kardelen arkadaşlar yine çok sıkıntılı ve tükenme durumu olabilecek bir canlı. Göl soğanı ve sevgi çiçeği arkadaşlar. Bunları mutlaka bilin. Ülkemizde de nesli tükenme tehlikesi de altında olan canlılar olarak bunları sayabiliriz. Daha birçoğu var arkadaşlar. Farklı kaynaklarda farklı olarak da bazı canlıları rastlayabilirsiniz. Ben genel olarak test kitaplarına baktığımda en çok bu canlıları görüyorum test kitaplarında. Dolayısıyla bunları bilmenizde yüzde doksan beş, yüzde doksan altı oranında size soruları yaptırır arkadaşlar. O yüzden bunları bilmeniz büyük oranda etki edecektir. Büyük oranda yetecektir diyebiliriz. Hemen şimdi konumuzu diğer sayfayla devam edelim sevgili öğrenciler. Bu kadar önemli bir konu. Öğretmenim peki biz biyoçeşitlilik için neler yapmalıyız? Evet biz tehdit ediyormuşuz, bir sürü şey yapıyormuşuz. Peki neler yapmalıyız? Hemen onları kısaca anlatayım. En çok da sorular buradan geliyor arkadaşlar. Dikkatle beni dinleyin şimdi. Nesli tükenme tehlikesi altında olan canlılar koruma altına alınmalı. Dünyada bununla alakalı birçok örgüt var arkadaşlar, çalışma yapan. Dolayısıyla birçok nesli tükenme tehlikesinin altında olan canlılar koruma altına alınıyor. Doğal kaynakların kullanımıyla ilgili toplum bilinçlendirilmeli arkadaşlar. Sular veya işte diğer doğal kaynaklarla alakalı. Buralarda yaşam alanı da tabii ki var. Dolayısıyla bununla alakalı da insanlar bilinçlendirilmeli ve bilgilendirilmeli. Doğal parklar arttırılmalı arkadaşlar. Dolayısıyla canlıların yaşam alanı da genişletilmiş olacaktır. Erozyonu engelleyici tedbirler alınmalı. Arkadaşlar erozyonu biliyorsunuz akarsuyun veya sel sularının böyle topraktaki verimli kısımlarını götürerek e, denizlere karışması demekti. Dolayısıyla o akarsuların içerisinde verimli toprak kısmındaki minerallerle beslenen canlılar için de bir tehdit oluşuyor. Dolayısıyla o canlıların da neslinin tükenmesi anlamına geliyor. İşte böcekten beslenen kuşlar, kuşlardan beslenen başka canlılar da hepsi birbirine tehlike altına giriyor. Dolayısıyla ekonomik eko, ekosistem, ekonomik diyorum, ekosistem Birbiriyle etkileşim içinde olduğu için bir önceki canlı yaşamını yitirdiği zaman bir sonraki canlılara da etki etmektedir. Toplum avlanma konusunda bilinçlenmeli. Biraz önce söyledim arkadaşlar, bilinçsiz avlanma yapılmalı. Sanayi ve evsel atıklar yani çöpler için gerekli tedbirler alınmalı arkadaşlar. Doğada ciddi anlamda toprağı zehirleyen önemli bir unsurdur. Suları da e, suları da zehirliyorlar. Dolayısıyla sanayi atıklarının karışmış olduğu sular, oradaki balıkları veya diğer canlıları olumsuz yönde etkiliyor ve neslinin tükenmesine neden oluyor arkadaşlar. Bu noktada çok ciddi çalışmalar yapılması gerekiyor. Sivil toplum kuruluşlarına destek vermek gerekiyor. Doğa dostu olmak gerekiyor. Bu noktada ciddi çalışmaları sizleri de davet ediyorum sevgili öğrenciler. En azından bir ağaç bile dikseniz doğaya katkıda bulunmuş, yerden bir tane çöp bile almış olsanız biyoçeşitliliğe katkıda bulunmuş olursunuz sevgili öğrenciler. Hemen geçiyorum arkadaşlar son sayfamıza. Sevgili öğrenciler, artık beşinci sınıflarda bol bol soru atacağız. Bol bol video atacağız. Ve konularınızı bundan sonraki konularınızı ciddi anlamda takip edeceğiz. Bu noktada şunu söyleyeyim. Derslerinizin sonunda soru yorum köşesi olacak. Bir tane soru soracağız ve cevabını yoruma bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu videonun altındaki yorumlarda doğru cevap yazanların yanına yardımcı öğretmen hesabından kalp atacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun ve tebrik edeceğiz oradan. Hemen şimdi sorumuzu ben okuyayım arkadaşlar ve ondan sonra da çalışmamızı tamamlayalım. Aşağıdakilerden hangisi biyoçeşitliliği tehdit eden, yani çeşitliliğin azalmasını tehdit eden faktörlerden değildir? Maden ocakları faaliyetleri sonucunda bitki örtüsü tahribi. B şıkkı nesli tehlike altında olan türlerin özel alanda üretimi. C şıkkı evsel atıkların oluşturduğu çevre kirliliği. D şıkkı da deniz kazaları ve deniz kirliliği. Cevaplarını yoruma bekliyorum sevgili öğrenciler. Bu arada şunu da son kez hatırlatayım arkadaşlar. beşinci sınıflarla alakalı çevrenize mutlaka duyuru yapın. Ciddi anlamda takip yapacağız. Ciddi anlamda videolarınızı atmaya başlayacağız. Yaza kadar olan bütün videolarınızı paylaşacağız. Ve ondan sonra da geçmişle alakalı konularınızı tekrar etmeniz için paylaşacağız. O yüzden çok fazla izlenirse daha fazla video atarız arkadaşlar. O yüzden çevrenize duyurmanızda fayda var. En azından çevrenizde faydalanmış olur. Evet sevgili öğrenciler, bu duyuruları da yaptıktan sonra videomuzu artık sonlandırıyorum. Bir dahaki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın. Derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar dileriz sevgili öğrenciler. Görüşmek üzere.